Hey çocuklar, hoş geldiniz. Perdemizi açıyoruz biz. Gölge oyunu başlasın. Eğlenceyle coşsun herkesin yüzü.
Ben geldim işte, buradayım. Şakalarla sizi güldürürüm. Hop hop zıpla, alkışla. Sen hadi, oyun başlıyor hemen.
Karagöz ile Hacivat neşe saçar her kanat.
Karagöz'le Hacivat, neşe saçar her kanat. Gel sen de katıl bize, oyunumuz çok eğlenceli.
Gel sen de katıl bize. Oyunumuz çok eğlenceli. Aman efendim, hayrola? Nereden çıktı bu sesler, bu gürültü? Neşe-i alem, zevki sefa. Herhalde yine bir bilmece, bir muamma. Kim bilir, kim bilir.
Aman Allah'ım, yeter be, geldim işte. Kapıya vura vura bir hal oldun. Ne bağırıyorsun öyle? Sanki düğün mü var?
Karagöz'üm, canım ciğerim, benim sevgili arkadaşım. Hoş geldin, safalar getirdin. Lakin bu acele, bu hiddet niye? Ben sadece senin o altın gibi kalbini merak ettim.
Ne altını, ne kalbi. Benim kalbim altın olsa kuyumcuda ne işim var? Benim asıl derdim senin bu top işlerin Hacı Cavcav.
Top işleri mi? Hangi top? Meşin yuvarlak mı? Yoksa yeni bir top kumaş mı aldın da onu mu soruyorsun? Ne alıp veremediğin var toplarla?
Ya ben sana ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Benim komşu var ya, hani şu sarayda çalışan, o sana bir haber yollamış. Demiş ki Hacivat'a söyle benim altın top şeklindeki bilmeceyi çözsün, yoksa yandık.
Aa, anladım. Demek ki benim ilmimi, irfanımı aramışlar. O altın top meselesi hikmetli bir bilmece olmalı. Karagöz'üm, sanırım bu bilmece dünyanın yuvarlaklığı, yani küre şeklindeki haliyle ilgili bir felsefi sorgulama.
Felsefi sorgulama mı? Ne felsefesi? O komşu sana haber yollamış. Hacivat'a söyle benim yeni aldığım altın rengi topu bahçede kaybetti, bulsun diye. Ben de sana topu kaybettin diye anlatıyorum. Sen bana küreden bahsediyorsun.
Vah vah, meğerse bilmece değil, sıradan bir eşya kaybetme derdiymiş. Peki Karagöz'üm, neden buna altın top demişler? Bir top o kadar değerli olur mu?
Değerli tabii. Baksana, o topu bulamazsa karısı onu tavuk gibi yolacakmış. Adam telaşla bulamazsam karım beni bilge etmez, derisini yüzer diyor.
Bilge etmek mi? Aman tanrım! Demek ki o topu bulunca o komşu bilgi ve hikmetle dolacak bir bilge kişi olacak. Haydi Karagöz'üm, nerede o top? Bir an önce bulalım da o komşu da bilgelik mertebesine erişsin.
Ya sen ne bilgeliğinden bahsediyorsun? Adam bilge falan demiyor. Karım beni yolacak diyor. Yani canım karısı onu haşlayacak, kızartacak, yiyecek sanıyor. O yüzden altın top değerli. Çünkü onun hayatı o topa bağlı.
Aman Karagöz'üm, bak şimdi iyice şaşırdım. Tavuk gibi yolmak, bilgi olmak, altın top, bu ne yaman bir kargaşa. Demek ki o topu bulunca komşunun karısı ona kızmayacak, ona güzel bir yemek yapacak. Sonra da ona bilgece bir öğüt mü verecek?
Yetti be. Sen topu bulup da bilge olmaya bakacağına önce kulaklarının pasını sil. Benim dediğim laf, altın topu bulamazsak karısı onu haşlayacak demek.
Ah Karagöz'üm, benim aklım başka yere gitti. Demek ki komşunun topu kaybolmuş, hanımı da kızıp onu haşlamakla tehdit etmiş. İşte benim gibi bir bilge, bir bilgili adam bile senin sözlerinden ne kadar farklı anlamlar çıkarabiliyor.
Benim sözümden farklı anlam çıkarma. Benim sözümün anlamını çıkarmaya bak. Hadi bakalım şimdi o altın topu bulmaya gidiyoruz. Yoksa sen de benimle beraber komşunun karısının tenceresine düşeceksin.
Emredersin Karagöz'üm, hemen gidelim.
Vay vay vay.
Bilgi olmaktan kurtulduk, haşlanmaktan kurtulalım.
Vay vay vay.